Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Aklımızdaki kişinin ruh haline bir bakalım. Daha sonra e, size olan hislerine bakalım arkadaşlar. Önce ruh haline bir bakalım. Enerjisi, ruh hali. Sonra size olan hislerini kartlarımızdan soralım arkadaşlar. Önce günümüzün mesajını bir alalım. Meleklerden ve sistemden bize en doğru bilgiyi vermeye niyet, almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun. Ee, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlar. Hemen başladık. Bakalım günümüzün mesajı. Oo, Rafael ikilisi. Birlikte harika bir şey yaratmaya adanmış iki kalpsiniz. İki kafa dengi. Sevdiğinizden vazgeçmeyin dedi. Wow. Harika bir e, birliktelik, bir şey yaratmaya adanmış. Siz iki kalpsiniz. İki kafa dengi, sevdiğinizden de kesinlikle vazgeçmeyin dedi. Artık güneş doğuyor arkadaşlar. Kara bulutlar, o sıkıntılar bitiyor Rafael ikilisiyle. Wow, aldım, kabul ettim. Çok güzel geldi arkadaşlar. Siz dedi birlikte dedi bir şey yaratmaya adanmış iki kalpsiniz. Bu sevgiyi bırakmayın dedi. İki, kav iki kafa dengi ve sevdiğinizden vazgeçmeyin dedi. Kartımız çok güzel geldi. Şöyle görünsün istiyorum. Muhteşem geldi. Ay düşme. Çok beğendim. Günümüzün kartını çok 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 beğendim. Şimdi aklımdaki kişi ruh hali nasıl? Arkadaşlar Instagram hesabımı e, bu videonun altında paylaştım ve genel olarak da kendi sayfamda paylaştım arkadaşlar. Yeni bir Instagram sayfası açtım. Şu an bir özel danışmanlık vermiyorum. Ama verdiğim zaman Instagram hesabımı takip etmenizi sizden rica ediyorum. Verdiğim zaman oradan e, vereceğimi bildirmek istedim. Bilginize sunarım. E, sayfamda da bilgilerime e, ekledim arkadaşlar Instagram sayfamı. Daha yeni bir sayfa. Onun için bu videomun arkasına da payla, altına da paylaşım yapacağım. Ee, bilginizi arkadaşlar dedikten sonra hemen ruh haline bakalım.
Arkadaşlar sınırları aşamayan, en yakın geçmişte ruh hali, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütememiş, e, sınırlarını aşamamış, kendi benliğini ortada ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen, e, bu nedenle akıl yürütemediğinden kaynaklı çok sabır göstermiş, e, likayetli, mülayimli olmaya çalışmış, kendini tam merkeze şu an ruh hali bir karmaşa, bir karışır, karışıklık çevrede, çevrelediğini, sarmalayan sorunlar, bu kişinin e, bu kişiyi sarıp sarmalamış problemleri, e, problemlerinin de olduğu bir ruh halinde arkadaşlar şimdiki e, durumunda. Keder, elem bu kişiyle olduğunu ve e, o kadar çok üzgün, kederli, sıkıntılı, bu karmaşa ve karışıklık bu kişiyi çok canını yakmış, üzmüş, problemler sarıp sarmalamış, e, keder, kele, elem bu kişinin hayatında çok fazla söz konusu. Dokunsalar ağlayacak kadar dolmuş artık içine atmaktan ruh halinde. Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumları var bunun hayatında. Bu nedenle karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları bu kişiyi esir aldığını, kendine güvende hissetmediğini bize söylüyor arkadaşlar. Bu kişi sınırlarını bir türlü aşamamış. Bu karmaşa ve karışıklık bu kişinin çevresini sarıp sarmalamış. Çözülmeyen ve çözülmeyen problemleri bu kişiyi çok fazla üzmüş. Bu nedenle keder, elem bu kişiyle olduğunu, e, dokunsalar neredeyse ağlayacak derecede bunalımın, bunalım yaşadığını, çünkü hayatında bir belirsizlik ve netlik kazanmamış durumları söz konusu. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları bu kişiyi esir aldığından kaynaklı kendini, kendinde özgüven eksikliği hissediyor. Artık güçlenmek istiyorum diyor. Cesarete gelmek istiyorum. Bu durumdan çıkmak istiyorum. Bu eski demişti ya burada arkadaşlar, sınırlarımı aşamayan ben artık artık o süreçleri geçmek istiyorum diyor arkadaşlar bize. O sınırları aşamayan ben artık tamamen o durumdan çıkmak istiyorum. Güçlenmek istiyorum. Evet, bu keder, elem bu kişinin hayatında bitiyor. Bitiyor arkadaşlar Allah'ın izniyle.
Cesaretlenip ve güçlenmek istiyorum. Artık sınırları aşmak istiyorum. Çabalamak istiyorum. Kendi benliğimi ortaya koymak istiyorum. Kanaat etmedim. Hırs sahibi, kanaat etmedim bazı durumlara, olaylara. Hırs sahibi oldum. Kıskanç olan ben hasetten gözüm de döndü. Kendi kendimi de yiyip bitirdim. Evet, benim hayatımda olaylar netleşmiyor. Bilinmezlik ve sonunu kestiremediğim bir mevzunun içindeyim. Ee, ve bu kişi artık bu belirsizlikler, olay netleşmeyen olaylar, kanaat etmediği, hırslandığı, kıskandığı, hasetten gözü döndüğü, kendi kendini yiyip bitirdiği, bilinmezlik içinde kendini sürükleyip gittiği ruh halinde olan bu kişi, güneş artık bu durumu aydınlatacak. Aydınlanacağı bir sürece giriyor. Belirsizlikler netleşecek hayatında. Yöneten olarak artık hayatın ve direksiyonun başına geçecek. Neşe ve mutlulukla ilerlemek ve aydınlanarak bu hayatı yaşamak istediğim ruh halindeyim. Yalnız ve yalın takılmayı seviyorum. Tıpkı bir ada gibi yalnızlığı da seviyorum. Tek başıma zaman geçirmeyi çok seviyorum. Ee, tek başıma zaman geçirdiği bir dönemden geç, geçtiğini, fakat bu kişi bu kişi o içsel ruhunun varlığını da yeni yeni hissettiğini bize söylüyor arkadaşlar. Ruh, ruhundan bunlar geçiyor. Bu kişi bu kötü günlere, sisli olaylar, netleşmemiş durumlar, bilinmezlikler bu kişiyi artık tamamen e, aydınlığa kavuşturacak dedi güneş kartımızla arkadaşlar. Devam edelim. Bu kişi geçmişinde çok güzel fırsat yakalamış, şans yakalamış, yıldızı parlamış, güç ve istikrar, güçlenmiş ve istikrarlı bir şekilde yoluna ilerlemeye çalışmış, planlar yapmış, planlı hareket eden, ileri görüş, rasyonel düşünen bu kişi muhakeme eden, kendi içinde de muhakeme etmiş, bu durumları sorguluyor. Eşitlik ve adaletle ilerlemek istediğini de bir nevi bize söyledi aslında arkadaşlar. Hmm.
Taviz vermemek, takdir toplamak, saygın kazanmak, tekamül seviyesini düşük, düşürmemek, çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan şans, hayatın keyfini çıkarmak, varlık ile sınanarak aşırı bağımlı, bağımlılıktan kaçarak normal yaşamaya çalışmak, zira bağımlılık yaşanırsa elindekilerini kaybedeceğini, ya bu kişi elinde bir takım maddiyatının güçlendirdiğinden kaynaklı e, şanslı bir döneme girdiğinden dolayı bağımlılıklar var bunun hayatında, bağımlı olduğu bir takım durumlar, olay var. Bunları tekrar tekrar yaşarsa elindekilerini de kaybetme korkusunun çok olduğunu, bu nedenle tedirgin, gelgitli yaşayan, sezgisel hisle, hislerinin artışı olduğunu da bize söyledi arkadaşlar kartlar. Pes etme noktasına gelmiş ve bununla sınanan mütevazı bir yaşam tarzı istediği ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar artık istiyorum diyor. Hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, artık bir şeye yaklaşmak istiyor. Size gelmek ve yaklaşmak istediğini ve hayallerden uzak kalmak, gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak istiyorum. İlişkiyi ve seni zafer kazanmak da çok fazla istiyorum. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik ya da babalık içgüdüsü ve anne çocuk ilişkisi varsa bunun aklınızdaki kişinin o kişiye çok fazla evladı varsa ona çok fazla ki koşulsuz sevgi doğ sevgisi olduğunu söyler. Size karşı da sevgisi sınırsız olduğunu, koşulsuz olduğunu, çok çalışıyor. Bu çok çalışmanın ödülünü alacağı bir e, ruh halinde, inancı, inancı bir yapıda ama inançlı ve inatçı bir inançlı ve inatçı bir yapıda olan, sınırları zorlayan, biraz otoritesi de olduğunu söyler bize kartlarımız. İletişim, wow. İletişim, haberleşme, araştırma, stoklama, <clears throat> sağlıkla ilgili sorunları, problemleri varsa onlarla uğraştı. Ama sizinle çok fazla iletişim, haberleşme, araştıran ve stoklayan, yani stoklayan bir aklınıza kişi var dedi bize ruh halinde. Sizi çok fazla stokluyor, iletişim istiyor, araştırıyor. Çok fazla görüşmek istiyor, konuşmak istiyor. Fiziksel olarak da yan yana gelmek istediğini bize söylüyor arkadaşlarım. Zihninden geçirdiklerini hayatına geçirdiği bir dönemden geçtiğini bize söyler. Neye odaklandığını ve neye ihtiyaç duyduğunu, çok önemli, farklı olduğunu da söylüyor bize.
Şimdi bakalım ruh hali bu şekildeymiş arkadaşlar. Şimdi geçelim size olan hislerini. Hisleri ne diyormuş aklınızdaki kişinin? Çok önemli, farkında olduğunun bilincinde, kaos, kaostan kaçmak istiyor. Artık onu yönetmeyi deneyeceği bir süreç içinde, hisler içinde tohumlarını ektiği her şeyin hasadını alma vaktinin geldiğini, şimdi ödediği bedellerin karşılığını alan. Korkuyorsun. Korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin. Aslında diyor kendi kendine. Evet, korkuyorum. Bu korkuyu yenerek bu kadar kötü olmadığını biliyorum. Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp bize kısır döngü yaşattı diyor. Döngüyü değiştirmek benim elimde. Çünkü ben benim bu sıkıntılı süreçleri sana yaşatan. Bu döngüden artık çıkmak ve bu döngüden çıkarak sana da bana da bu ilişkimize de sıkıntıyı daha fazla yaşatmak istemiyorum. Çünkü siz birlikte yani adanmış iki kalpsiniz. İki kafa dengi ve adanmış iki kalpsiniz arkadaşlar. Evet. Bir mücadele verilmiş ve dinlenmeye geçen bir kişi hayatında, e, hayatında pek çok şeyi geride bırakmış. Artık bu bir şeyleri mücadele vermiş. Bu mücadeleleri verdikçe e, dinlenmeye geçmiş. Hayatında pek çok şeyi geride bırakmış. Zor bir dönem süreci geride bıraktığının habercisi, geride bıraktığını bize söyler. Sistem bu kişiye kendini kendiyle yüzleşmeye de işaret eder. Rahatsızla, rahatsızsa onu da atlattığını, bu kişi zor durumlar, olayları geçmişini bırakmış. E, sistem tarafından zorla dayatıldığı bir takım durumlar, olaylar bu kişi sınanarak hayatında bıraktığını ve bize e, ortak çıkarlar olmuş olabilir bu kişide. Ezip geçmiş, karşı tarafı ego savaşına girmiş. E, sizin kuralınız aklınızdaki kişiye hiçbir zaman uymadığından dolayı uyuşmazlık, karşılıklı bir kavga, tartışma çıktığını bize söyler arkadaşlar. Ee, kılıç beşlimizle şimdi şeytanı verdi tam merkezde arkadaşlar. Şeytan Bağımlılıklar olan ruh halinde de çıkmıştı. Benim bağımlılıklarım var. Bağımlılıklarından dolayı maddiyatının çok fazla harcayabileceğini söylemişti. Burada da aynı şekilde size karşı bağımlıyı, bağımlı olduğunu düşünüyor. Evet, bir duruma, bir olaya bağımlı, esaretinle yüzleşmekten korkan, kaçtığı, korktuğundan dolayı kaçan, e, yön ışığına ihtiyaç duyan ve egolu bir aklınıza kişi var. Ya bağımlılığı, bağımlı bu kişi ya bağlı arkadaşlar. Size olan tutkusu, arzusu da yükselmiş olduğunu, ani bir yıkım olmuş hayatında arkadaşlar. Kule kartımızla ani bir yıkım yaşanmış. Hiç beklenmedik büyük aniden yıkılan bir olay, bir durum yaşanmış aranızda. Kadersel yıkımdır. Zor bir dönemden geçirilmiş, geçil, geçmişsiniz bu ilişkide ama kendinize dönün. Kendi düş, duyguları, duygularınıza, düşüncelerinize dönün. İç sesinizi dinlerseniz doğru yolu bulacaksınız dedi kule kartımız. Azimli olacak. Çok fazla azim gösterecek. E, güçlenerek o kararlı ve cesaretli, cesaretli bir şekilde sizin karşınıza geçip egosal, biraz egosal da olabilir. İnatçı bir kişi bu. Ee, ve çok çalışarak, çabalayarak bu ilişkiyi tekrardan kazanmak adına inadının, inadının, inadıyla beraber ilerlemek istiyorum der bize kartında arkadaşlarım. Ben sana aşığım diyor bu adam ya da kadın. Sana aşkımı itiraf edemez, edemediğimden dolayı kendimi suçlu ve pişman hissediyorum. Çok pişmanım. Kalbim kırık. Suçluyum sana karşı. Kalbim kırık, üzdüm. Seni yıprattım. Seni duruma, e, olumsuz durumlara soktum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bak, cesaret güç kartının altına güç kartı veriyor. Bu kadar rezone geliyor kartlarım arkadaşlarım. Sizinle tekrardan bir, bir toplulukta karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek olduğunu, sizi bir yere davet ederek sürpriz bir gelişmeyle sizi mutlu edebileceğini, bir nişan, bir düğün gibi yerlerde ansızın karşılaşabileceğiniz kadar dediğim gibi sizi bir yere çağırıp bir teklifle e, teklifte sunmak istediğini, artık bu kişi cesaretlenerek, güçlenerek bu ilişkide ilerlemek istediğini de bize söyler hislerinde aklınızdaki kişi arkadaşlar.
İstikrarla yavaş ilerliyor bu kişi. İlerlemiş geçmişinde. Şimdi değil ama. Geçmişinde istikrarla bir yavaş ilerleme şekli var. Diyor ki bu, istikrarla yavaş ilerliyorum. Uzun süren veya sürecek olan bir ilişkimiz artık olsun çok istiyorum. Dolunay süreçlerinde bu kişi çok çok etkileniyor. Kabuslar görüyor, hayal kuruyor, uykusuz geceleri geçiriyor, çok düş, çok düşünüyor, çok hissediyor sizi aslında. Evet, bir geçmesi gereken bir kapı var, bir eşik var. Buradan geçer ise yeni şeyler öğrenmek için bu eşiği geçer ise hayatını tanımak, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar var. Bu kapıyı, bu eşiği geçerse hayatında yepyeni güzellikler öğreneceği, hayatı tanıyacağı, karşısına çıkacak yepyeni olasılıklar olduğunu bize ay hay, hay Allah bize söyler. İş ve aşk durumu ile ilgili haberler bekleyen aklınızdaki kişi haber gelmesiyle mutsuzluğu bitir, bitirecek. İstenilene kavuşmak, seni istiyorum, seninle kavuşmak istiyorum. Ruh halinde zaten iletişim isteği çok fazla, sizi stokluyor, sizi görmez, sizi görmek istediğini de bize söylüyor aslında arkadaşlar. Evet, aşk hayatımda diyor, bu durumu diyor, e, sana diyor beklenmedik bir anda görüşme sağlayabilirim dediği ve arkadaşlar e, size bir haberle gelebileceği kadar mutsuzluğun bitmesi istediğine kararlı bir şekilde gelmek istediğini ve yalnız kalmak isteyen, yalnızlığıyla mutlu olan, yalnızlığı seven bir aklınızdaki kişi var diyebilirim arkadaşlar. E, ruhsal sorunları çok çok fazla. Yolunu kay yolunu beklemek, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilememek, e, yolunu kaybettim, ben yolumu kaybettim, ne istediğimi bir türlü bilemedim dediği süreçler var arkadaşlar hislerinde. Bir de şu kartımızdan soralım bakalım hislerimizi.
Hmm, pozitif hareketle ilerlemek istiyorum diyor. Artık güneş açıyor hayatında arkadaşlar. Kara bulutları dağıtıyor. Yelkenliyle, o pozitif hareketle artık hareket ve ilerlemek istiyorum diyor. Dileklerim yerine getirildi. Wow. Dilekleri yerine getirilmiş arkadaşlar. Çoğunuz kavuşma mı yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Evet, bir değişiklik yaşıyor bu kişi. Şu an hayatında bir değişiklik olabilir ya da kendi ruhsal bir değişme, dönüşme içinde olduğunu, hareket, seçimler, kararlar. Artık hareket seçimini yapmış, kararını almış, hareket, eylem, pozitif bir eylemle gelmek istiyor. sekiz ve ikili sezgisel olarak da iki çok çok çıktı. iki ve sekiz e, arkadaşlar sezgisel olarak da sez, sezgileri çok ama çok yükseldiğini bize söyler. Evet, pozitif hareketleme ve ilerleme istedikçe ben bu ilişkide duygusal olarak geri çekildim. Evren bu benim geri çekilmemi, ben, bana zarar verdiğimi, kendi kendime zarar verdiğimi söylüyor. Artık evrenin de size yardımıyla e, bu kişi arkadaşlar evrenin de size yardımıyla e, materyal bir değişiklik yaşayarak harekete geçeceğini, kararlı bir şekilde geçeceğini ve birli bir geçen zamanda artık muzaffer bir başarı istiyorum seninle diyor. Ne kadar duygusal olarak geri çekilsem de evrenin de bize dayattığı bir takım e, zorluklar da olsa bunların üstesinden gelip zuf, e, muzaffer bir başarı istiyorum dediği hisler içinde. Çok yalnız olduğumu da düşünüyorum. Ee, çok yalnızım. Sensizlikten çok yalnızım. Sensizlik benim içime neredeyse oturdu dediği, sessizlikte acı çekiyorum. Kendi sessizliğimin içinde acı çeken bir ben varım der bize arkadaşlar. Çok iyi bir şey gerçekleşmek üzere hayatında. Çok iyi bir şey gerçekleşmek üzere hayatında. Sevgi dedi arkadaşlar. Aradığınız sorunuzun cevabı neyse sistem dedi ki sevgi. İstediği şeyle ilgili net bir karar vermenin zamanı geldi. Karar verecek, sevgiyle bunu yapacak. Karar verip, karar verip daha sonrasında Daha sonrasında başkalarının bu kişiye yanlış olduğunu bildiği halde bir şey yapmaya ikna eden bu kişiler artık bunlara izin vermeyecek. Gerçek hislerini dinleyecek, hayal ediyor. Dilediği gerçekleşmesi adına ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın, ne düşünürse düşünsün ve duyguları nasıl hissederse hissetsin hayal ediyor. Ee, sizli hayali çok fazla bu kişinin hayatınızda sizinle olma hayali çok ama çok mevcut olduğunu görüyorum arkadaşlar kartlarımdan. Kendimi yaşamak istiyorum. Kendimi kendimle yaşamak istiyorum dedim en yakın geçmişte sana. Bu aralar yorgun ve düşünceliyim. Seni, beni bir kenara koyup biz olabildik mi bu ilişkide dediği en yakın geçmişinde bunları söylemiş ya da söyleyecek olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım. İyileşiyorum. En derin yaralardan çiçek açıp gerçeğimde her nefasında yeniden teslim olacağım aşka. Sen senle değilsin, ben de olduğum kadar. Wow. Sen sen de değilsin, ben de olduğum kadar. Kalbimle sevdim seni, aklımdan silemiyorum inan dedi. Kalbiyle seven ve aklından bir türlü çıkaramayan, atamayan bir aklımızdaki kişinin hislerini sorduk. Hisler de bu yöndeydi arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.